Diyanet TV ekranlarından herkese tekrar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ekranların hem gezdiren hem bilgilendiren programı Bil Bakalım Avrupa'nın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Peki bugün neredeyiz? Bugün bisikletleriyle, lale bahçeleriyle, yel değirmenleriyle ünlü Hollanda'nın başkenti Amsterdam'dayız. Sokaklara çıktık, yarışmacılarımıza mikrofonumuzu uzatacağız. Hem onların hayatlarını öğreneceğiz, hem yarışacağız, hem bilgileneceğiz. Güzel bir yarışma bizi bekliyor. O zaman hiç vakit kaybetmeden Bil Bakalım Avrupa başlasın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ben ismim Yusuf Akuş. Sivas merkezde ikamet ediyorum. Yolumuz buraya düştü. Nasip oldu, kısmet de varmış.
Hı hı.
Geldik. Şu anda Amsterdam'dayız. Yani öyle devam ediyoruz.
Kaç senedir buradasınız ya da kaç aydır?
Yaklaşık 2,5 yıl falan oldu.
Yeni gelmişsiniz.
Evet.
Diğer insanlara göre yeni diyeyim ya da. Hı hı.
Yani tabii buradakilere, gurbetçilere göre yeniyiz biz.
Hı hı. Nasıl alışabildiniz mi Hollanda'ya?
Vallahi yani rahat, kişi kendini bildikten sonra bir şekilde uyum sağlayıp adapte oluyor yani. Biz de artık belli bir yaşa veya olgunluğa geldiğimiz için yani göğüsleyebildik. Memnunuz yani, Amsterdam'dayız. Ortam güzel, insanlar güzel.
Evet.
Herhangi bir sıkıntı yok elhamdülillah, şu an iyiyiz.
Çok şükür. Peki adapte olabilmek için neler yapıyorsunuz? Özel bir yaptığınız bir şey var mı?
Vallahi benim şu an
Kurs olsun, lafınızı böldüm. Kurs olsun ya da başka bir şey.
yani insanlarla iletişimin sağlam olacak. Bir de yani eğitim amaçlı, yani altyapı düzgün olursa, bir de insanlar hani nereden gelip nereye gideceğini iyi bilirse, özünü kaybetmezse, yani bu dünyanın neresine gidersek gidelim.
Hı hı. Hı hı.
Yani bizim kişiliğimiz, karakterimiz önemli. Yani kişiliğimizi, karakterimizi kaybetmediğimiz sürece uyum sorunu pek yaşamıyoruz yani. Tabii en büyük sıkıntı gene dil olayı.
Aynen öyle. Kişiden kişiye. Hı hı.
Dil olayını da hani telefonla veya kurslara giderek de çözülebiliyor yani tabii.
Gidiyorsunuz kursa.
Evet.
Nasıl gidiyor?
Ya biraz zor ama işte yani çabalıyoruz tabii.
Yeni bir dil öğrenmek yaşla da alakalı tabii.
Yani biraz daha yaş olgunluğu genç olsak daha kavramamız iyi olur ama gene de tabii azim göstermek gerekiyor yani.
Çabalamak çok önemli. Kimileri hiç uğraşmıyor. Türkçe yeterli. <laughs>
Ama işte burada kalmanın gereği de yani dil çok önemli yani.
Hı hı.
Hani demişler ya bir dil bir insan, iki dil iki insan yani.
Evet, dil olmadan olmuyor.
Tabii.
Ne iş yapıyorsunuz burada?
Ben burada elektrik üzerine çalışıyorum.
Çok güzel.
Yani bir firmadayım. Öyle devam ediyoruz yani bir sıkıntı yok elhamdülillah.
Güzel. Nereliydiniz abi? Aslında görüyorum buradan tişörtünüzden.
Vallahi şu anda formadan belli oluyor. Zaten Yiğidolar diyarı Sivas'tanız.
Evet.
Plakamız 58. Yani yiğidin harman olduğu yer derler. Yani soğuğu sert insanı mert derler Sivaslılar için.
Hı hı.
Yani Sivaslılığımızla da her daim övünüyoruz yani. Zaten Hollanda Amsterdam genelinde de Sivas nüfusu oldukça fazla. Dünyanın her yerinde var. Yani hepimiz bir kilimin desenleriyiz rahmetli başkanımızın buyurduğu gibi.
Evet. Hı hı.
Onu da buradan rahmetle yad ediyoruz inşallah.
Evet. O zaman yarışmamıza başlayalım mı?
Tabii buyurun.
Heyecan var mı?
Valla biraz heyecanlıyım da işte sohbet yaptıkça biraz <laughs> heyecanımız azaldı.
Biraz da sıkıntı yok. <laughs> Süper. O zaman aralarda arada sohbeti yine yaparız.
Tamam inşallah.
O zaman ilk sorumuzla başlıyorum.
Tamam. Buyurun. Dinliyorum.
Hangisi İngiliz Milletler Topluluğu'nun bir üyesi değildir? Libya, Hindistan.
Hangisi İngiliz Milletler Topluluğu'nun üyesi değildir?
Ya.
Libya, Ben Hindistan demek istiyorum.
Emin miyiz? 4 saniye.
Eminim.
Libya olacaktı. Hiç sıkıntı yok.
Oldu. Canımız sağ olsun.
<laughs> Bilmediğimiz bir yerden geldi diyelim.
Demek ki çalışmadığımız yerden gelmiş soru. Bakalım nasıl.
Aynen öyle. İkinci soruyla devam ediyorum o zaman.
Tabii buyurun.
Hangisi ahiret gününün diğer isimlerinden değildir?
Ahiret,
Hesap günü mü, azap günü mü?
ahiret günü. Diğer isimlerinden azap günü demek istiyorum.
Öyle mi?
Öyle mi?
Emin miyiz? 3 saniye. Azap günü dediniz.
Evet.
Doğru cevap verdiniz. Tahmin mi ettik?
Vallahi biraz altyapı olduğu için biraz yani bilerek cevap verdim diyelim yani.
Düşündünüz, o yüzden soruyorum. Hı hı. Evet. Daha yakın geldi.
Tabii biraz daha yakın geldi kulağa hoş.
Hı hı. Evet.
Çünkü azap daha çok kabirle alakalı olduğu için ahiret günü biraz daha hani hesap insanların hesap vereceği yer olduğu için o bakımdan onu biraz daha yakın gördüm kendime.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Süper. Üçüncü soruyla devam edelim o zaman.
Abi buyurun.
Aşağıdakilerden hangisiyle teyemmüm abdesti alınamaz? Su, taş.
Teyemmüm abdesti alınamaz. Ben su demek istiyorum buna.
Hı hı. Hı hı. Neden?
Zaten teyemmümün şartında suyun olmaması gerekiyor.
Aynen öyle.
Su olduğu andan itibaren teyemmümün hükmü kalkar zaten.
Hı hı.
Toprak veya taş veya çamurla yapılabilir teyemmüm.
Hı. Su dediniz. Doğru cevap verdiniz. Tebrik ederim. Zaten teyemmümün asıl amacı o.
Teşekkür ederim. Aynen.
Aynen. Kolay bir soruydu. Devam ediyorum.
Bu basitti biraz.
<laughs> Hepsi zor olmaz.
İnşallah öbürü de basit.
<laughs> Eski Türkçe'de çok anlamında kullanılan kelime gürdür.
Hayırlısı.
Doğru mu, yanlış mı?
Doğru.
Emin miyiz?
Eminim.
Yanlış cevap oldu. <laughs> Doğru cevap pür olacaktı.
Allah Allah. Gür. Ha pür.
Belki benzettiğimizden.
Ha gür saçlar falan oradan esinlendim ama gür çok anlamında gür.
<laughs> Hı hı. Hı hı.
Gürül gürül su akar mesela ama demek ki ben Sivaslıca cevap verdim herhalde <laughs> biraz soruya.
Evet. Olsun. Şiveden mi?
Aynen öyle.
<laughs>
Biraz ondan dolayı karışmış olabilir.
Sıradaki sorumuza devam ediyorum.
Tabii buyurun.
İnek Hindistan'da kutsal kabul edilen bir hayvandır. Doğru mu, yanlış mı?
Doğru.
Evet. Doğru cevap verdiniz.
Ya bu bayağı basit.
<laughs> Tebrik ediyorum. Bilmeyene zor aslında, bildiğiniz için.
Teşekkür ederim. Yani tabii.
Hı hı.
Aslında genel kültür iyi bir şey. Yani okumak lazım da tabii.
Hı hı. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Yarıştığınız için çok teşekkür ederiz.
Ve ben teşekkür ederim.
Size böyle bir hatıramız Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan Niçin İnanıyorum?
Çok anlamlı bir kitap.
Bizden size bir hatıra.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde okuyun, bizi hatırlayın.
Yani inşallah bunun verdiği bilgilerle de kendimizi biraz daha yenileriz inşallah.
Hı hı. Hı hı. Böyle gurbetçi olarak Türkiye'ye göndermek istediğiniz selamlar memleketinize varsa.
Vallahi buradan o kadar çok selam göndereceğim yer var ki öncelikle eşime, çocuklarıma, aileme, yani anneme, babama ve tüm sevdiklerime ve beni seven bütün dostlarıma buradan selam gönderiyorum.
Hı hı.
Yani memleketimiz tabii taşı toprağı her tarafı altın. İnşallah buradan herkes sağlık, selamet içerisinde. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Herkesi de Allah'a emanet ediyorum. Bu güzel programa da beni dahil ettiğiniz için size de ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, iyi çalışmalar.
Teşekkürler. Evet, Amsterdam'dayız. Sıradaki yarışmacımızla devam ediyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Sümeyye Dursun, 20 yaşındayım, Erzurumluyum. 3 yıl burada yaşadım. Şimdi de git gel yapıyorum buraya.
Git gel Türkiye'ye.
Evet, orada aslında okuyorum.
Orada ne yapıyorsunuz? Hı hı.
Buraya ailemin yanına tatile geliyorum.
Anladım. Şu an tatildesiniz.
Evet.
Ne bölümü okuyorsunuz Türkiye'de?
Üniversite sınavına girdim, hukuk düşünüyorum.
Çok güzel.
Başarılısınız. Hukuk bölümü kolay değil.
Yani sağ olun.
<laughs> Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Aileniz de buradasınız. Herkes burada. Türkiye'de var mı kimse?
Evet. Burada çekirdek ailem yaşıyor.
Hı hı.
Erzurum'da genellikle ailem, akrabalarım yaşıyor. İstanbul'da da var.
Hı hı.
Öyle.
Anladım. Tebrik ederim. <laughs> Yarışmamızı biliyorsunuz.
Teşekkürler, sağ olun. Evet,
İsterseniz ilk soruyla başlayalım.
tabii.
Heyecan var mı?
Biraz.
<laughs> Biraz iyidir.
Tamam.
<laughs> O zaman başlayalım. Aralarda yine sohbet ederiz.
Tamamdır.
Ezandan sonra okunması gereken duanın baş kısmı aşağıdakilerden hangisidir? Allahümme Rabbe hazihi'd dave, Allahümme salli ala.
Allahümme Rabbena ziyit dave.
Doğru bildiniz, tebrik ediyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Ezanı ezbere biliyor muyuz? Yoksa sadece dinliyor muyuz?
Yani daha önce hiç kendimi test etmedim ama biliyorum.
<laughs> Sadece dinliyor musun? Hı hı.
Biliyorum.
Hı hı. Ben çünkü söylüyorum kendi kendime.
Öyle mi?
<laughs> O yüzden sormak istedim. Sıradaki sorumuza devam edelim o zaman.
<laughs> Tabii.
Denizcilikte kullanılan ve döviz kurlarını belirlemek için esas alınan ölçüyü ifade eden terim hangisidir? Çıpa mı, çapa mı?
Çapa.
Düşünebilirsin.
Çapa diye hatırlıyorum.
Hemen cevap vermene gerek yok. Yanlış cevap oldu.
Öyle mi?
Aynen, 15 saniyen var.
Hı hı.
Düşünme süren var. Biraz daha soruyu böyle düşünerek cevap verirsen hem yanlış olmaz. Hı hı.
Tamamdır.
Devam edelim o zaman.
Olur.
Hangisi zekatın verileceği kişilerden biri değildir? Borçlular, ebeveynler.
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 Evet.
Kolay bir soru oldu.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Sıradaki sorumuza devam ediyorum.
Tamamdır.
Peygamberimizin dedesinin ismi Abdülmuttalip'tir. Doğru mu, yanlış mı?
Doğru.
Hı hı. Emin miyiz?
Evet.
Hı hı. Peygamberimizin hayatı, doğru cevap verdiniz. Tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Peygamberimizin hayatını okuyor muyuz?
Okumaya çalışıyorum.
Biliyor muyuz hakkında?
Biliyorum. Küçüklükten beri zaten.
Hmm, evet.
Babam sağ olsun.
<laughs> Babanız ne iş yapıyor?
Evde de sürekli konuşuyoruz. İmam.
İmam.
Evet, burada imamlık yapıyor.
Sıradaki sorumuza devam ediyorum o zaman.
Tamamdır.
Roma rakamındaki M sembolü 100 sayısını ifade eder. Doğru mu, yanlış mı?
Hmm,
Genel kültür sorusu.
evet.
Hı hı. Düşünebilirsin. Süremiz akıyor.
Daha böyle az sayıları biliyorum ama yüzü hiç yazmamıştım.
Hı hı.
Hiç denk gelmemiştim ama evet ya da işte yüze kadardır.
Evet. Kitaplarda genelde 10'a kadar, değil mi? Hı hı. Hı hı. Tahmin edebilirsin. Süre bitti.
Tamamdır, ben zaten bilmediğim için.
Zaten bilmiyordun aynen. Yanlış olacaktı. Cevap 1000. 1000 sayısını temsil ediyor.
Tamamdır.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığın için. Seni yarışmamızda görmek çok güzeldi.
Rica ederim. Sağ olun.
Sana küçük bir hediyemiz var. Böyle. Diyanet İşleri Başkanlığı yayınlarından Çevre Ahlakı. Güle güle oku.
Sağ olun.
Okudukça bizi hatırla.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Buradan Türkiye'ye, arkadaşlarına vermek istediğin bir mesaj varsa Kameraya söyleyebilirsin.
Tamamdır. Burada süren eylemlerin ve Gazze hassasiyetinin de aynı şekilde Türkiye'de daha fazlasının devamını diliyorum ve Gazze'deki kardeşlerimize Allah'tan sabır diliyorum ve onların yanında olduğumuzu tekrar tekrar dile getirmek istiyorum.
Ne kadar güzel bir noktaya değindin.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Mahmut Şahin, 1965 Kırşehir doğumluyum. 54 senedir Hollanda'da yaşamaktayım. 1970'te geldim. 60 yaşına girmek üzereyim. Kendim mimarım. Esas mesleğim uçak mühendisiyim.
Süper.
Mimarlık yapıyorum şu anda. Böyle bir nacizane pazarda bir yerimiz var. Böyle otantik Türk havasını Türklere yaşatacak bir otantik bir dükkanımız var. Orada da kendi yağımızla kavruluyoruz. Buyurun.
Mesleğiniz başka, mimarlık yapıyorsunuz, burada da çalışıyorsunuz maşallah.
Teşekkür ederim. Bazen rüzgarın nereye gittiğini bilemiyorsunuz.
Hayat bizi nereye götürüyor?
Nasip meselesi. Bu bizim son şeylerimiz. Yapmış olduğumuz tecrübeleri son noktada buluşturup oradan bir şeyler edinmek çok güzel şeyler çıkartıyor. Bu da tabii sizin tecrübenize kalmış bir şey yani.
Evet. Bir şekilde nasip oluyor, hayat sizi bir yerlere getiriyor ve bugünlere geldiniz.
Evet, dünyada yapmış olduğum, görmüş olduğum ülkelerde haz alarak Türkiye'deki bütün kültürümüzü de bir araya toplayarak bir mekan oluşturdum. Kendi markamı oluşturdum.
Çok güzel.
Mahmut Efendi. Kendi yağımızda kavruluyoruz. Bir de vermiş olan tecrübeyi burada kullanmak istedik. Bu da bizim son demlerimiz. Artık gençlere ne bırakabiliriz, onlara ne gösterebiliriz. Onun güzelliğiyle, onun duygusuyla yaşıyoruz.
Çok güzel. Yarışmamıza geçelim mi?
Tabii buyurun.
Formatı biliyorsunuz.
Evet.
İlk soruyla başlıyorum.
Buyurun.
Aşağıdaki hayvanlardan hangisi göç etmez? Timsah mı, bizon mu?
Timsah.
Timsah mı?
Timsah.
Doğru cevap verdiniz. Tebrik ediyorum. Ben böyle arada şaşırtmacalar yapabiliyorum.
Tabii ki buyurun.
<laughs> Sıradaki soruyla devam edelim o zaman.
Hazırız. Buyurun.
Genellikle banyo ve tuvaletlerde bulunan panjur gibi açılıp kapanan havalandırma penceresine ne ad verilir? Pervaz, menfez.
Pervaz.
Pervaz.
Evet.
Son kararım.
Son kararım.
Yanlış cevap. Menfez olacaktı.
Menfez, evet doğru. <laughs> Evet canım sağ olsun.
Sıkıntı yok. 15 saniye süreniz var, düşünebilirsiniz.
<laughs> Tamam.
Sıradaki soruya devam ediyorum.
Buyurun.
Dinini, milletini korumakta tembellik etmeyip tüm gücünü kullanmaya ne ad verilir? İcazet, hamiyet.
İcazet.
Emin miyiz? Düşünebilirsiniz. 10 saniyemiz daha var.
Siyaset son, tabii bizim de Türkçemiz o kadar çok mükemmel olmadığı için son kararım.
Yanlış cevap oldu.
Tabii. Evet, doğru.
Hamiyet olacaktı.
Hamiyet, evet, doğru.
Biraz heyecan var sanırım.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
<laughs> Buraya ne zaman gelmiştiniz?
Evet. 1970'te geldim.
Evet. Türkiye'yi özlüyor musunuz? Gidip geliyor musunuz?
Her ay gidip geliyorum Türkiye'ye. Yalnız işte tabii ki özlü her ay, evet.
Her ay. Orada yaptığınız özel bir şey var mı?
İmalatımız vardı İstanbul'da. Dekorasyon işleri yapıyorduk. Artık elemanlara devrettik. Geldik yani son dediğim gibi emekliye ayrılmak durumundayız. Oturacağız. Valide var. Onunla birlikte yaşamayı planlıyoruz.
Hı hı. Sıradaki sorumuza devam ediyoruz o zaman.
Buyurun.
Birdenbire olan şeyler için balkondan düşer gibi terimi kullanılır. Doğru mu? Yanlış mı?
Birdenbire tekrar
Birdenbire olan şeyler için balkondan düşer gibi terimi kullanılır. Doğru mu? Yanlış mı?
yanlış.
Emin miyiz?
Evet.
Peki doğru cevap verdiniz. Tebrik ediyorum. Peki ne olacak biliyor muyuz?
Damdan düşer gibi.
Ya, doğru cevap verdiniz. <laughs> Tebrik ediyorum.
Rica ederim.
Oradan uzak kalmışsınız ama deyimleri de biliyorsunuz.
Yani yaşım verdiği tabii ki ailenin evdeki vermiş olduğu kültürü de yürütüyoruz bu arada.
Evet. İlla ki aileden çok şey geliyor değil mi? İlk oradan eğitim.
Tabii ki. Evet, kesinlikle öyle.
Ya, evet.
Evet.
Sıradaki sorumuza devam ediyorum o zaman.
Buyurun.
Son sorumuz. Eski binalardaki malzemeyi kullanarak yeni binalar yapma yöntemine restore denir. Doğru mu, yanlış mı?
Evet. Evet, doğru. Son kararım.
Yanlış olacaktı.
Yanlış mı?
<laughs> Devşirme, çok hızlı cevap verdiniz.
Devşirme.
Aslında sizin mesleğiniz değil mi?
Ha, tamam. Evet, devşirme.
<laughs>
Yani evet, restore da evet, dışarıdan restore, devşirme içeride.
Devşirme. Biraz şaşırtmacalı bir soruydu sanırım.
Evet, evet.
Olsun. Yine sayma.
Çok başarılı olamadım ama yani elimden geleni yaptım.
Sıkıntı yok. Biz de kazanan da yok, kaybeden de.
<laughs> Yok.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Şöyle bir kitap hediyemiz olacak size.
Evet.
Naçizane.
Oo, teşekkür ederim. Oo,
Öyle Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan Kalbe Dokunan Hikayeler. Güle güle kullanın, güle güle okuyun.
oo süper. Teşekkür. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bizden bir hatıra. Şöyle vermek istediğiniz mesajlar varsa gençlere, Türkiye'ye, akrabalarınıza.
Şimdi bizim evet Türkiye herkese Türkiye'deki tanıyanlara, tanımayanlara herkese selamlar söylüyorum.
Yarışmacı aramaya devam ederken Hollanda sokaklarında Kaya abimizle denk geldik. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Kaya Kotan. Sivaslıyım.
Hı hı.
Hollanda'ya 1978'de geldim. O zamandan beri hala Hollanda'da ikamet etmekteyim.
Herkes Sivaslı mı burada abi? Denk geldiğimiz herkes.
Yani şu anda buradaki bulunduğumuz çevrede, yani şu andaki müessesede genellikle Sivaslıdır ve diğer vilayetlerden de var yani.
Hı hı. Hı hı. Ne iş yapıyorsunuz burada?
Şu anda bir iş yapmıyorum.
Hı hı.
Serbest meslekte ilgilendim. Çalıştım, esnaflıkla uğraştım. Transport şirket derken böyle şu anda işsizlikteyim.
Hı hı. Evet. Kaç senedir Hollanda'dasınız?
İş göremez aldım. İşte 1978, 46-47 senedir buradayım.
47 senedir.
Evet.
Çok zaman olmuş.
Evet.
Türkiye'ye gidip geliyor musunuz?
Gidip geliyoruz ama imkanlar dahilinde, imkanlarımız olduğunda gidip gelmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İşte akraba ziyareti, sıra ziyaret mecbur yapıyoruz.
Çok kişi var mı orada?
Fazla şeyimiz yoktu. Burada çoğunlukta olduk. Çünkü çocuklarımız, ailemiz hep burada olduğu için torun, tosun derken burada kalabalık bir maşakkat oldu.
Hı hı. Torunlarınız da var.
Şu anda Türkiye'de daha azınlık oldu. Burada daha çoğunluk oldu.
Evet. Kaç torun var abi?
<laughs> 12 tane torunum var, ellerinizden öper.
<laughs> Sayısını bilmiyorum. <laughs> Ya, maşallah. Allah hayırlı evlat torun etsin inşallah.
Amin, amin. Amin. Hayırlı nesiller eylesin. Burada torun sahibi olmakta, çocuk sahibi olmakta hem güzel hem de zor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü iki kültür arasında çocuklarımız burada eğitim görmekte, işte gördüğünüz müessesede eğitimlerini tamam yapıyorlar ama çok zor.
Evet.
Hem Hollanda'da hem Türkçe'ye hem dini eğitim, kültür eğitim derken çocuklarımız çok zorlanıyor buralarda yani.
Evet, evet. Doğru söylüyorsun.
Onları dinimizi, kültürümüzü, örfümüzü, adetimizi elimizden geldiği kadar öğretmeye çalışıyoruz.
Bu da bir görev gibi edinmişsiniz bunu da.
Evet, o da büyük bir görev.
Hı hı.
Eğer başarabilirsek çok güzel. Ki yoksa ya başaramazsak geleceğimiz tehlike.
Allah kolaylık versin abi. Hı hı. Allah kolaylık versin.
Amin.
İsterseniz yarışmamızla başlayalım.
Buyurun.
İlk soruyla başlıyorum. Anadolu Selçuklu Devleti döneminde Hortu ile Akşehir çevresinde yaşamış olan efsanevi mizah kahramanı kimdir? Keloğlan, Nasrettin Hoca.
Neresi dediniz?
Anadolu Selçuklu Devleti döneminde Hortu ile Akşehir çevresinde yaşamış olan efsanevi mizah kahramanı kimdir? Keloğlan, Nasrettin Hoca.
Bence Nasrettin Hoca'dır.
Nasrettin Hoca. Doğru cevap verdiniz. Biliyorsunuz Nasrettin Hoca'yı.
Evet.
Buradasınız ama onların hikayelerinden uzak kalmak, Türkiye'nin kültürü.
Evet, evet.
Sıradaki sorumuza devam edelim isterseniz.
Evet.
İzlanda'nın uluslararası plaka kodu hangisidir? IS mi, IZ mi?
I, Z.
Emin miyiz?
Eminim. Öyle emin olduğumu biliyorum.
Doğru cevap IS olacaktı.
Bilmiyorum.
Emindik.
<laughs> Ben öyle biliyorum.
<laughs> IS'ymiş maalesef. Olsun, sıkıntı yok.
Hayırlısı olsun.
Sıradaki sorumuza devam edelim. Sevap kazanmak için yapılan Allahu Teala'nın beğendiği işlerin tümüne ne ad verilir? Haşyet, hayrat.
Hayret.
Hayrat. Emin miyiz?
Eminiz. Hayret.
Doğru cevap verdiniz. Tebrik ediyorum. Sıradaki sorumuza devam ediyorum. Allah'tan bir şey istemek için yapılan işlerin tümüne dua denir. Doğru mu, yanlış mı?
Evet, doğru.
Doğru. Doğru cevap verdiniz. Tebrik ediyorum. Sıradaki sorumuza devam edelim isterseniz.
Buyurun.
Avurdu avurduna geçen birisi şişman görünür. Doğru mu, yanlış mı?
Avurdu avurduna.
Evet. Bir deyim.
Şişman deyimini onu bilemiyorum şu anda.
Bilmediğimiz yerden geldi. Var mı bir cevabınız?
Şişmandır ya bence de ama bence öyledir.
Doğru diyorsunuz. Cevap yanlış olacaktı. Tam tersi zayıf görünür. Avurdu avurduna geçmek.
Ha, avurdu avurduna. Tamam. Bizde tulu tuluğuna <laughs> geçmiş değil.
Yanlış mı? Şiveden mi? <laughs> Sıkıntı yok abi.
Şivreden biraz öyle. Evet.
Tebrik ederiz. Katıldığınız için teşekkür ederiz. Şöyle bir Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan Gençlik ve İletişim kitabı. Şöyle teslim edeyim size. Güle güle okuyun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bizden bir hatıra. Türkiye'ye de göndermek istediğiniz selamlar varsa şu kameraya doğru.
Vatanımıza çokça selamlar. Vatan hasretiyle yanıyoruz, tutuşuyoruz. İnşallah bir de biz gidip ziyaret etmeyi düşünüyoruz.
İnşallah. <laughs>
İnşallah vatandaşlarımız da gitti, buradaki kardeşlerimiz de inşallah hayırlı uğurlu gidip gelmeler nasip etsin Cenab-ı Allah.
Şöyle abi.
Kazadan, beladan uzak eylesin. Kazasız belasız inşallah gelirler. Biz de inşallah gidip vatan hasretini gidermeye çalışacağız.
Evet, bugün neredeydik? Hollanda'nın başkenti Amsterdam'daydık. Güzel bir program oldu. Bakalım bir sonraki programda hangi şehirde olacağız? O zamana kadar sağlıcakla kalın.